Keşke haberim olsaydı hazırlık yapardım ben. Dur evet, bakalım. Ateş, bu bana verdiğin bir aylık kira. Yapma Celal amca ya. ya. böyle mi konuştuk? Bu para sizin hakkınız. Oğlum canım öyle şey. Oturmadığın zemin kirası mı hocam senden? Ya sen bana diyorsun ki git bir daha gelme. Ya belki ara sıra geliriz dairemizde kalırız Celal amca. Kalsın işte sende. Ne demekmiş canım öyle bir daha geliriz falan. Ver paralarını ver Celal ver. Biz o çatı katını yeniden kiraya vereceğiz. Anne. Sen bizden kolay kolay kurtulamazsın Saadet Hanım teyzeciğim. Benim burada kafem var, aşk bohçası var, keklerim var. Hah, hey, Yasemin kek demişken şimdi sen onun bir tarifini ver istersen bana müşteri falan gelip isterse. Öyle bir şey oldu mu sen beni ara ben koşar gelirim Seyla'cığım. Çıt katı hala bizim. Doğru madem öyle öyle olsun bakalım. Ha. Öyleyse öyle olsun Onu öyle şey yapalım o zaman o, öyle oldu. Bu arada canınız öyle mantı falan isterse ben motorla düşe kalka getiririm bir şekilde. <laughs> ben burada... Çok sağ ol abi. düşünmen yeter sağ ol. Aa Ayşe nerede ya? Ayşe kız neredesin? Geldim abla. Çok, çok. Ne yaptığını biliyorum. Sen çok bizdensin bir evlat. Bunu yapmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi? Yani ne yapabilir ki ya nereye kalır? Biliyorum amca, ama böyle olması gerekiyor. Ya olan biteni en iyi sen biliyorsun. Hepimizin huzuru için bizim gitmemiz gerekiyor. En azından bir süre için. Öyle diyorsun öyle olsun. Bu defa senin için. Senin için elimden ne geliyorsa yapacağım. Babam asla zarar veremeyecek sana. Umut biterse hayat biter Ayşe. Daha fazla üzülmeyeceksin. Ben buna izin vermeyeceğim. Benim için yapıyor. Benim için gidiyor. Hadi. <laughs> Sessiz Sessizlik hiç tabi tuzu olmayacak. Ne yapacağım? Sen kızım. Şu an, abi. Bak, ben olmaya çalışma. Kendin ol, tamam mı? <laughs> tamam abi, deneyeceğim. <laughs> Yasemin, ben böyle kötü hissedeceğimi hiç düşünmemiştim ben. Seni bile özleyeceğim galiba. Yapma Süheyla. <laughs> tamam, tamam geç. Hiç... Tamam be, daha falan deyip durma sen de ya. <laughs> gelin ama tamam gelin tamam, çok tamam. Ay, bak. Hoşçakalın için. Hoşça şey kal Görüşürüz Demir. Demir. Dikkat et Eyvallah, sen de. Sen Teşrim, hadi. Tamam, tamam. Zaten sevmiyorum ben Melih Hadi Hadi Yasemin. Hadi. Biz de sizi hadi. hiç sevmiyoruz ha. Yalan söylüyorsun. Hadi, hadi. Dükkana gidin be. 突破极限。